yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı söyleşimize hoş geldiniz. Funda öğretmenim, Cumhuriyet nedir? Bize kısaca açıklar mısınız?
Cumhuriyet, devletin başkanının belirli yetkilerle seçildiği yönetim biçimidir.
Peki öğretmenim, bizim bir meclisimiz var. Meclisimiz nerede?
Bizim meclisimiz Ankara'da çocuklar.
Peki meclis nedir öğretmenim?
Meclis bir konuyu görüşmek, konuşmak, tartışıp karara bağlamak üzere bir araya gelmiş kimseler topluluğudur.
Öğretmenim, bizim Cumhurbaşkanımız halk seçimiyle, halk oyuyla başa geliyor. Peki seçim nedir?
Seçim, oy verilerek yapılan seçme işidir.
Öğretmenim, Cumhuriyeti kim kurdu?
Cumhuriyetimizi Mustafa Kemal Atatürk kurdu.
Peki öğretmenim, e, Cumhuriyetimizde ilk Cumhurbaşkanımız kimdir?
İlk Cumhurbaşkanımız da Mustafa Kemal Atatürk.
Öğretmenim, Cumhuriyetimiz kaç yılında kuruldu?
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde kuruldu.
Teşekkür ederim öğretmenim. Peki öğretmenim, Cumhuriyetimizin kaçıncı yılını kutluyoruz?
Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılını kutluyoruz.
Evet çocuklar, Cumhuriyet yönetimi ilan etmesi anısına her yıl yirmi dokuz Ekim günü Türkiye'de coşkuyla kutlanan bir milli bayramdır. Biz de Cumhuriyetimizi kurdukları için Atatürk ve arkadaşlarına kocaman bir teşekkür ederiz.